Arkadaşımız iddialı iki buçukluk kolayı içecekmiş.
Güldürmeyin ama.
Oğlum güldürme.
Güldürmeyin.
Evet.
Eh.
Rahat giyirebilirsin.
Abdurrahim ne gülüyor lan?
Hayır, beklemek biler beklemek geğirdin devam.
Oğlum tamam.
O kadar da olsun.
Yani bu kadar kola içmeye de geğirmeye de olur yani.
Aynen o kadar olur.
Evet.
Bir litre oldu Fatih.
Aşağıdaki kolaları da çek.
Daha gitmiyor.
Evet. Öküz Öküz deviren kaç tane içti?
Biraz daha aşağıya. Dur geliyoruz oğlum.
Üç bardak içti daha be.
Dört bardak işte.
Yok mu şey?
Fark etmez kola bir satın duruyordu.
2, 4, 6, 7, oha.
Ee, evet. No.
Bu adam iyice Rezil etti bu adam.
Abdurrahim'e bir şey oldu orada tıkandı çocuk. Beş.
Geldi geldi oğlum.
Gelmeyecek biler. Her bardakta duran sen. Ne lan bu?
E duracak tabii canım.
Olur mu lan?
Duracak tabi abi o kadar olur.
Bir kaza buruna değmez abi.
Altı.
Bitti lan Fatih.
Evet Abdurrahim konuş.
Vallahi bitirdi.
Evet.
Daha bitmedi bardaklarda duruyor.
Bardaklara duruyor evet.
Şunu bir tanesini ben içeyim ya kolu çekti canım.
Altı bardak içti daha.
Duraklama yok biler hadi.
Oğlum tamam Allah Allah.
Mu muhabbet tutmayın abi.
Mide lan bizdeki de.
Yedi.
8, 9.
15 tane çıkıyor.
Oha.
Vallahi bu doğru.
O- 12 bardak demiştiniz abi siz.
Dur onları şey yap.
Adam psikolojisini olacaksın. Evet.
Sekiz.
Vallahi Fatih can hadi.
Hadi Fatih bir hızlı hızlı içeceğim biler hızlı hızlı.
Çek ya.
Oğlum gitmiyor öyle manyak.
Ee, Var dibinde abla da onun var. Evet dibinde var şimdi gördüğünüz gibi.
Dokuz.
Onu paylaştı da.
Paylaştır ablanı. Kalmasın. İki buçuklu.
Fatih kazak. Günlü.
Elindeki onuncu bardak oluyor. On oldu.
Vay.
Evet.
En sonunda bunu da vur Fatih.
On bir. Ekmek yiyemezsin artık sen.
Ah, evet. Kabız olacak arkadaşımız.
Kola kabız yapmaz onu. Yapıyor mu?
Yapıyor.
İçmediğim için bilemem.
Son dört bardak mı kaldı?
On bir. On beş bardak çıkıyor.
Ama o, oradan biri içiyor mu ne yapıyor ben anlamadım ki ya.
Allah 15 çıktı lan. Manyağı 15 bardak çıktı hala içiyor mu diyor.
Sen abi kazak parasını ayarla.
Onun kazak kazaktır.
12.
Evet.
Almayacağım.
Bir dahakine 5 litre gibi.
12 yap.
Ee,
Bitince almayacağım diyor Mustafa abi.
Çatlayacak Allah'ım ya Rabbim.
Allah. Göbek yarıldı yarılacak. Gördüğünüz gibi.
Hmm.
Yemek yemesen.
Ya yemeyeceğim abi.
İstersen panda da var. Karışım yapabiliriz. Kokteyl.
Abi şu bizden kalan kolayı ilave.
13. Hayır bir bardak su içsin bence asidi içsin.
Evet.
Patlar.
Bayıldı bayılacak.
Oğlum yerim ya.
Cumali nasıl bakıyor?
Ölecek.
Kafa yapıyor yalnız ha.
Aa, bardakların diplerinde gördüğünüz gibi kalmış.
Kafam yandı. Damlalar.
Gözler gözler gitti Fatih abi yemin ediyorum.
Değil mi?
Yok be ya.
Ya
Yaş, yaş.
Olmaz öyle şey zaten.
abartma oğlum.
Saçmalama. Fatih bir anda dik tepene ikisini de kurtul.
Evet.
Bir anda hepsini çıkaracağım şimdi abla.
Sakın ha ben buradayım.
Şu kolayı dolduralım.
Abi de Fatih abi öyle gözüküyor çıkartacak gibi ha.
Evet Cumali Bey siz kaç litre içersiniz?
Ben 20 tane içerim de bugün formunda değilim.
13 bardak içtim ama birader.
13 oldu.
Evet.
Bay- 12 bardak demiştim bir de aynen.
Ben 12 demiştim.
İki buçuk litre dedin. Sen 12 bardak çıkar dedin iki buçuk litreden.
Yürü.
14.
Mustafa abi hadi.
Son bardak elinde. Artık onu da böyle telle bir sigarayla böyle sindire sindire iç.
Fatih artık bir saat <laughs> içinde zaten çıkmaz.
Göbek gitti ya.
Yok yok göbekte bir şey yok ya.
Yok olmaz mı ya?
İğneye batıralım şunu.
Şişti be.
Ha?
Şişti çok fena. Hmm.
Bitti. Hadi.
Ee,
Dur onu da içsin ondan sonra cevap vereceğim.
Hadi.
Hadi.
15 bitmiştir.
Evet iki buçuk litre içti hayvan.
Abi değil mi sakın? Abi.
Efendim?
Bravo. Helal olsun.
İyi sen ne yapıyorsun?